Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda sizlere sezon 11 PUBG Mobile Lite sezon 11 rank ödüllerini göstereceğim arkadaşlar. İnşallah videomu beğenirsiniz. Videoya geçmeden önce bana destek verirseniz sevinirim. Hadi gelin hep birlikte videoya geçelim. Arkadaşlar ilk önce sezon 11 rank ödüllerinde altın kademede verilen elbiseye bakıyoruz arkadaşlar. Şu yan tarafta gördüğünüz gibi arkadaşlar, sağ tarafta gördüğünüz gibi kırmızı siyah bir elbise var arkadaşlar. Güzel mi deseniz idare eder, fazla iyi de değil, fazla güzel de değil. Güzel yani, idare eder arkadaşlar. Sonra elmas kademede verilen silah kaplaması mk14. MK14'de bildiğimiz üzere kaplama falan gelmemişti. Sezon rank ödüllerinde geliyor. Güzel oldu gelmesi. MK14'ün deseni de yoktu zaten. Güzel oldu gelmesi. Güzel, idare eder bir desen. Hoşuma da gitti. Sezon 11 yazıyor zaten üstünde. O da güzel, hoşuma güzel, dikkatimi çekti. Sonra arkadaşlar az paraşütü var arkadaşlar. Az paraşütü idare eder. Fazla güzel de değil, fazla iyi de değil. Güzel yani. Ben sevdim bu zamana kadar sezon az paraşütten de güzel yani, idare eder. Sonra arkadaşlar bildiğiniz üzere sezon 11 Fatih kademesi var arkadaşlar. Zaten Fatih kademesi sezon 11 çerçevesi güzel arkadaşlar. Herkes almak ister. İnşallah size de nasip olur bir gün Fatih kademesi. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. İyi günler.